Selam kardeşlerim. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda özellikle e, güncel olan Anadolu depremiyle alakalı olup geniş kapsamlı bir sunum yapacağız inşallah sizlere. Bunun sebebini, hikmetlerini, oluşunun sebep hikmetlerini birbirine bağlayan zincirleyen, zincirleme giden olaylar silsilesine e, toparlayarak anlatmaya çalışacağız. Kısa, öz, net inşallah. Şimdi bu depreme gelmeden önce biz birçok videomuzda ne dedik? Ee, Hazreti Türkler Hazreti Nuh'un soyundan olup e, Anadolu topraklarına girişiyle bin yetmiş birden e, Hazreti e, Nuh Peygamber Resul'ün e, gönderilmesiyle o aranızda biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. O aralarında binden elli yıl eksik kaldı dediği e, tespitimizde ne demiştik? Anadolu toprakları Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti ile dokuz yüz ellinci yılı son, dokuz yüz elli birinci yılında yıkılmaya başlayacak dedik bunu. E, artık bu coğrafyada hükmü bitecek. Bunu defaatça söyledik. Kayıtlarımız var. Bizi izleyen, takip edenler biliyor. İlk kez izleyenler de o videolarda izleyebilirler. E şimdi bunu anlattık biiznillah. Defaatça da anlattık. Ve bunu sözümüzün de arkasındayız yani. Şimdi özellikle e, Türkiye coğrafyasına baktığımızda depremlerin genellikle sık sık aralıklı ve bunlara binaen işte e, kırmızı e, levhalarla işaretlenen fay hatlarından dolayı baktığımızda aynı zamanda da Horos'un gözüne benzediğini, e, bunu başka görsellerle de destekleyeceğim. Yanında da görüyorsunuz zaten. Horos'un gözüne benzeyerekten aslında biz de Horos'un gözünün üçüncü göz diye adlandırılan bunun nefis olduğunu videosunu da yapmıştık. Görsellerini de paylaşmıştık. Yani burada nefsani bir devletten bahsediyoruz. Anladınız mı? Bu görsellik, gelişi güzel tesadüfü, bu depremlerin oluş dizilimi, bu fay hatların çizimi bile tesadüfü değil. Hepsi ilahi planın bir parçası. Şimdi neden nefsani bu olarak adlandırıyorum? Bunu işte biz dedik nefistir. Çünkü Selçuklu ve Osmanlı nefislerini terbiye ıslah etmiş, e, aynel yakın, hakkel yakın duruma gelmişti Allah katında. Bu şekilde bir hizmet ediyordu. Lakin Cumhuriyet'in kuruluşuyla tam tersine inkarcı küfür diyarına döndü.
Bu küfür diyarına dönmesi de nefsanidir. Nefsine yenildi. Nefsi ne üstün gelen Selçuklu Osmanlı hakkıyla ayna yakın ve hakkal yakın durumuna gelince burada da dediğimiz gibi Cumhuriyet'in kuruluşuyla da bu nefsani olarak ortaya çıktı. Ve çıkmasıyla ki kader planında Rabbimiz bunu böyle takdir etmiş. Bu dokuz yüz elli iki yıl içerisinde en son safhada bu topraklarda bulunan şerli insanların başına buranın yıkılacağını kader planında takdir etmiştir. Nasıl ki kıyamette kafirlerin başına kıyamet kopacaksa dokuz yüz elli yıl sonunda bu topraklarda olan kişiler de en şerli insanlar olacaktır. Ve bu yıkılış bunların başına gerçekleşecektir. Bunu tespit olarak ortaya koyalım kardeşlerim. Yani herkes oradan atlayıp, atlayıp zıplamasın. Bizden öyle. Biz kader planında Allah'ın katında olanı söylüyoruz. Sizin içinizde dışınızda Allah bilir. Yani bunu net söyleyeyim. Şimdi bunu da böyle belirtelim inşallah. Yani her yıkımın sonunda bozulan sistem, bozulan insan sonucu, bozulan yeryüzü sonucu, bozulan denizler sonucu bir şey ortaya çıkıyor. Yani bunu bozanların da sonunun geldiğini, onların da cezalandırılması geldiğini ortaya koyuyor. Yani Allah'ın hiç bu konularda affı olmadığını bildirmemiz lazım. Sadece süre verir. Belli bir süreye göre kader planında onlar hüküm sürer. Ertelenmez etmez. Hüküm sürer. Sadece o plan süreceğinde kaderi planı çerçevesinde hüküm sürer. Sonra iyiyse iyi yönden ödüllendirilir. Kötüyse de cezalandırılır. Bunu belirtelim inşallah. Şimdi bizim bu bozuk düzende hiçbir şeyimiz yok. Gücümüz yok. Buğz ediyoruz, olmuyor. Söylüyoruz da olmuyor. Kime işittireceksin? Sağıra ancak Allah işittirir. Ee, körü ancak Rabbimiz gösterir. Kalbi mühürlü olana da Allah ancak Allah iman ettirir. O nedenle bizim duamız Rabbimizden, Ya Rab, bizim inşallah buğz ederek dilimizle düzeltemediğimiz bu düzeni sen bizlere, salih kullarına, müminlere vesile kılaraktan ellerimize düzeltmeyi bizlere kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla sonuçlandırmayı nasip eyle Ya Rab. Hüküm de hikmet de senindir. Senin dediğin olur. Sen bizleri, inananları, tüm müminleri muhafazayla koru ve doğru yoldan ayırma diyoruz biiznillah. Amin. Şimdi bunu da belirtelim. Yani biz özellikle dediğimizde, bir önceki videomuzda da Müddessir suresinde sura üflenme ile alakalı dediğimizde Toplu ölümlerde sura üflenir. Bunu yine biz bir dünyada ilk olarak belirtelim. Şimdi bu fay hatlarının giderekten ülkenin doğusunda, ülkenin batısında aktif bir halde olduğunu, şöyle sağlı sollu geldiğini aslında yandaki görselden de görüyorsunuz. Buralarda elimin kalınlığı olarak düşünün. Doğu, batı olarak gibi düşünün. Gelirken İç Anadolu'ya doğru da derinlemesine fay hatları giriyor. Yani bir nevi e, örümcek ağı gibi İç Anadolu'yu sarıyor. Burada da dediğimiz gibi Anadolu'nun kıyametinde de şerlilerinin başına yıkılacağını yine tekrar ediyorum. Burada da İç Anadolu'yu bu yıkımdan daha büyük bir yıkım, hatta yere çökme, kaybolma, yani komple şehrin yerin dibine girmesi gibi bir durumda olabilir. Yani bu benim haritaya bakıp da görebildiğim bir şey kardeşlerim. Yani herkes bakar, herkes farklı şey görer. Biz daha farklı bakıp farklı görebiliyoruz. O nedenle herkes sağda solda beklerken, özellikle İstanbul'u beklerken defaatçe söyledik. İstanbul'da yakın zamanda biiznillah deprem olmayacak. Olsa da, olsa da çok düşük düzeyli olacak. Onun vaadi de bellidir yani. Bütün bunların hikmeti, bütün bu olup bitenlerin Anadolu'daki hikmeti, biz dedik ki, yine diyoruz, Anadolu'nun hükmü bitmiştir, bitiyor, yıkılacak, ortadan kaldırılacak. Ve biz Kars'ın başkent olacağını, bunu bizim kendi tespitimiz olmakla beraber ama Müştak Baba denen zatın şiirinden tespitimizdir. Buraya Kars'a alternatif olabilecek tüm beldeler yıkılacak. Şimdi bugün daha iyi anlıyorsunuz. O gün bize gülüp geçenler kendisi Karslı, kendisini Mehdi zannediyor. Kars'ı başkent yapacağını zanneden zavallılara söylüyorum. Bunlar ilimdir kardeşler. İlim konuşur. Nefis konuşmaz. Nefis konuşunca Türkiye Cumhuriyeti durumuna düşersiniz. Anladınız mı? Bunu net bilin. Bak bunu tekrar söylüyorum. Kars'a alternatif olabilecek tüm beldeler yıkılacak. Ki çünkü Allah Hazreti Mehdi'ye, Zülkarneyn Aleyhisselam'a Türk'ü devletleri olduğu diyarları vaat etmiş. Buraya da en yakın yerin Anadolu'da olarak çift boynuzun ortası olarak da adlandırabileceğimiz, merkezinde de hatta bir dünya bir görselde vardı. Dabbetul Arz görseli diye adlandırdığımız. Orada da yüzük ve asanın olduğu, yüzüğün olduğu yerde Kars'ın olduğu yer olduğunu bunu defaatçe de söyledik.
Buradan hikmet o bu ola ki Allah-u Teala yine Anadolu'yu bir nevi Kars'la bağlantılı tutup Türk'ü Cumhuriyetlerle devasa bir oluşumu ortaya çıkaracaktır Mehdi Aleyhisselam ile. Yani bunu burada defaatça daha önceleri de söyledik. Çoğu kişi cahilliğini, bilgisizliğini, hatta videoları izlemeden altına yorum yazan, klişe sözlerle bizlere cevap vermeye çalışan zavallılara diyecek bir sözümüz yok. Yani dediğimiz gibi bizdeki bilgi birikim, hamdolsun Rabbimizin lütfu ihsanı derya. Siz de iki tane damla suyla geliyorsunuz, diyorsunuz ki sen böylesin, ben size gülüp geçiyorum, ha, kızmıyorum. Yani orada atıp tutmalarınıza da cevap vermiyorum. Çünkü kayla almıyorum çünkü yani cahile uyacak bir sözümüz de yok. Ha, bilgilenmek isterseniz izleyin. Yine yardımcı oluruz. Ama bunu unutmayın. Siz inkarcılar, doğrularla alay edenler de helak olacaksınız. Bunu unutmayın. Helak olacaksınız. Her kim Allah'ın ayetlerini hakkıyla anlatıyorsa, onlarla kim alay ediyorsa bilsinler ki Allah'ın ayetlerini alay alıyorlardır ve onların sonları da helaktır. İnşallah bunu da belirtelim kardeşlerim. Yani bu düzenin Cumhuriyet dönemine nefsanileştiğini ve bunun da bir bedelinin olduğunu, nefis insanı ölüme götürür, yıkar, dünyasını ve ahiretini e, kaybettirir. İşte bugün dünyayı kaybettiriyor bize. Yani toplum olarak. Bunu net e, belirtelim kardeşlerim. Çünkü bu işin geri dönüşü yok. Yani Allah'ın muradı böyle, bu şekilde tecelli oluyor. Görüyorsunuz, yaşıyoruz. Ee, yani küçük konulara değinmiyorum. Ben yukarıdan bakıyorum. Yani kimse istemez bu durumu böyle olmasını. Ama Allah'ın e, isteğine karşı, hükmüne karşı da bu şekilde istemiyoruz dersek de orada küfre, şirke, küfre gireriz yani. O nedenle Rabbimiz neylerse güzel eyler. Takdir de hüküm de O'nundur. Biz onun hükmüne, kaderine boyun eğmişiz. O nedenle de evet, Allah Rabbim ölmüşlere rahmet eylesin. İnşallah hesapları kolay olur. Çünkü kimin ne olduğunu buradan belirtelim. Ha, şunu da belirtelim. Depremde ölenler şehittir diye adlandırıyorlar. İşte asker vesaire gibi şeylerde de anlatırlar böyle. Bir televizyona çıkan biri de vardı. İşte hep ölenler gariban insanlar, depremde de askerde de ölen hep gariban insanlar diye bahsetti. Ben de şunun dinen hükmünün ne olduğunu söyleyeyim kardeşlerim. Bu işlerin her ölenin örneğin şehit olmadığını buradan size net söyleyeyim. Böyle depremzedeymiş, toplumu uyutmak, kandırmak, üç kuruş vererek susturma anlamına yapılan hareketlerdir bunlar. Bizim dönemimizde terörist öldürüldü bizim bulunduğumuz bölgede. Teröristi koruyucu diye gösterdiler. T R T'de haberini yaptılar ve onun ailesine maaş bağladılar. Böyle bir ülkede yaşıyorsunuz. O yüzden e, kendinizi de kandırmayın. Sizi, sizi aldatanlara da inanmayın. Hepsi inkarcı küfürün liderleridir. Ona dikkat edin. Şimdi bunu belirteyim ben. E, bunu belirtmekle beraber şunu söylüyorum. Allah-u Teala geçmişte nice kavimleri depremle yıktı, değil mi? Peki o kavimlerde ölenler de mi örneğin inançlı insanlardı, müminlerde? Onlar da mı şehit? Değiller. Allah-u Teala en son depremleri gönderir, ceza olarak gönderir. Gönderir. Bunu bilelim yani. Cezada azgınların, sapmışların, inkarcıların üzerine kopar. Nefsine uyanların, şeytana uyanların cezasıdır bu. Ha, yaşın yanında kuru da yanar. Bu da var. Yani Allah-u Teala ömrü olanları korur. Ömrü bitenleri o inkarcılarla birlikte alır. Hesap konusunda onlar cennetlik olur, şehit olur, doğrudur. Ama her ölen şehit değildir. Bunu net belirtelim yani. Bunu unutmayın kardeşlerim. Nitekim e, birçok çocuk kurtuldu. Küçük olduklarından, her yere sığabildiklerinden dolayı Allah bir de onların e, kaderlerine, ömürlerinin olduğu, yiyip içeceği olduğundan dolayı sekiz günde olsa, yedi günde olsa, on günde olsa çıkıyorlar, çıkarılıyor Allah Teala yardımı, izni, inayeti, nusretiyle, orada çalışan ekiplerin can havliyle, kuvvetiyle, gücünü, varını, yoğunu ortaya koydukları büyük bir emekle bu işi yapıyorlar, sebep oluyorlar. Şimdi bunu da böyle bilmek lazım. Yani her ölen komplesi cezaya çarptırılan inkarcı sapık değil. Ekseriyeti böyledir çoğu ama içlerinde inanan, doğru olan ama ömürleri biten, kader nispetinde ölümleri bitenlerin de bu ceza kapsamında dünyadan ayrıl, ayrılacaklarını, ekseriyetinin cehennemlik olacağını, bir kısmının da doğru olup cennetlik olacaklarını, bunun da Allah'ın onlarla seri olarak hesap görmesinden onlara hem dünyada rüya olarak göstermiştir, hem o esnada da orada da göstermiş olabilir. Zaten e, dediğimiz gibi sura üflenip toplu ölümler alındığında dahil kişilere gideceği yerler gösterilir. Yani burada haşa haşa Allah adına ahkam kesip hepsi şehittir demek küfrün en önde gideni demektir. Böyle bir şey yok.
Yani bunu belirtelim. Yani devlet ve yetkililerinin insanları kandırıp aldatmak için söylediği hiçbir söze aldanmayın. Kamera karşılarına geçerken bile birbirlerine itip kalkan vasıfsız kişilerin devleti yönetmede olduğunu görüyorsunuz değil mi? Sırf ekrana çıkabilmek için birbirlerinin ayağına basan, birbirlerine iten, ben önde görüneyim derdinde olan vasıfsız, kabiliyetsiz, yeteneksiz, bilgisiz insanların devleti yönetmesinin akıbeti olarak da kıyametini bekle dediği, işte işe eline vermeyecek o işin kıyametini bekle dediği olayın birebir ayan beyan yaşıyoruz. Bunu görmemizde fayda var. Yani bu doğrulardır. İstediği ocu bucu şucuların bizim bu sözümüz hoşuna gitmeyebilir. Biz hakkı söyler geçeriz. Sizler de kendinize çek edin. Nerede yanlış yapıyorsunuz? Neyi doğru yapıyorsunuz? Doğru bildiklerinizin ne kadarı yanlış? Kalıplar içine sokup kendinizi ocu bucu şucu ilan etmeyin. İslam'da mezhep yoktur. Gruplaşma yoktur. Bunu bilin. Hele hele inkar, küfür, münafıklık hiç yoktur. Yani bunu da belirtelim inşallah. Ki olanlar da bu dönemde cezasını çekecek, hesabını Allah'a verecektir. Hem dünyada azap görecektir hem ahirette. Dünyadaki kısa sürelidir, kurtulur ama ahirettekinde kurtuluş pek zordur. Yani dünyayı yüzde bir düşünürsen ahiret yüzde doksan dokuz. Hem yüzde birini helak ediyorsun hem de yüzde doksan dokuzunu. Bunu böyle bilmekte fayda var. O nedenle İç Anadolu bölgesinde Ankara, Kırşehir civarına büyük bir yıkım bekliyor. Bunu biz gördüğümüz haritadan söylüyoruz kardeşlerim. Tabi bu arada diğer yerlerde de olabilir. Hani bunu da belirtmekte fayda var. Bir de işgal olup olmayacağına dair özellikle Amerika tarafına buna da bir cevap vereyim. Adam zaten depremlerin tetiklenmesine, aktif olan depremi patlatmaya e, vesile oluyor. Yani sana niye asker göndersin, niye gemi göndersin, seni işgal etsin bir daha? Zaten seni bu şekilde esir alıyor zaten. Yani akıllı adam hiç bu işe girer mi böyle? Girmez. Yani bunu bilmenizde fayda var kardeşlerim. Biz defaatça da söyledik. Yılın sonunda büyük ihtimalle Rusya'nın Rusya'nın İstanbul'u işgalinde çeşitli versiyonlarla İstanbul'a girme senaryosunu da burada belirteyim bu videomuzda. Rusya neden İstanbul'u işgal edecek? Geçmiş videolarımızda belirttik. Onları bir kenara koyuyorum. Bak, Kanal İstanbul vesaire gibi onları bir kenara koyuyorum. NATO'nun Karadeniz'e geçmemesi için İstanbul'u işgal edecek bir. İki, Acaba şöyle devleti yöneten kişi Recep Tayyip Erdoğan'la Putin'in arasının iyi olması, bu yıkımlardan sonra çaresiz kalan Türkiye'nin Rusya'yı NATO'ya karşı İstanbul'a davet etme durumu da olabilir mi? İki, bu da ikinci bir perde. Çünkü yıkılışın NATO merkezli, Amerikan merkezli olduğu belli. Bunu inkar ediyorsalar bunlar da onlardan, onların işbirlikçileridir zaten. E, artı seçimler olmayacak, olacak örneğin süreci de var. Olsa bile kimsenin seçilememe durumu var. Bu halde insanların e, bu iş e, destek olmayacaklarını ortaya koyuyor. Çünkü hepsinin ne mal olduğu ortada. Üç, Rusya e, bu olaylardan sonra Türkiye'nin batıya korkudan yanaşma, daha fazla zayiata, zarara girmemesi için Batı'nın şartlarını yerine getirip kabul etmesinden dolayı bir kadirlik edip oradan mı işgal edecek? Bu da farklı bir senaryo kardeşlerim. Yani bu üç dört senaryodan biri gerçekleşecek gözüküyor. Hani bunu bilmemize fayda var. Çünkü bura düştüğü anda Rusya da düşmüş olur. Rusya da buna izin vermemek için boğazları ele geçirmek maksadıyla İstanbul'a on ikinci ay civarı gireceğini, hatta on ikinci ayın dokuzu diye de biz verdiğimiz tarihte kararlıyız. Ee, ve netiz bu konuda da hiç şaşmaz bizimle. Sadece bizim birkaç yıl önceden Cumhuriyet'in yüzüncü yıl diye adlandırdığımız iki bin yirmi iki diye sürçülisan olduğundan dolayı kardeşlerim onu öyle söylemiştik. Ama dediklerimiz biiznillah bir bir net net çıkacaktır. Geçen sene olmayan olayların bu sene gerçekleşeceğini herkes biiznillah görecek. Ee, yine diyorum, tedbirli olmakta fayda var kardeşlerim. Başınızın çaresine bakınız. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Ülkedeki e, gerçekten insani olarak Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. İnancı ne olursa olsun, çünkü sonuçta insandır. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim hepsine izan, akıl, fikir, iman nasip etsin. Çünkü hepsine kastımızdan budur. Anadolu diyarında yaşayan hepsi kardeşlerimizdir. Kafirler dahil Hazreti Adem'in çocuklarıdır. Onlar da bizim kardeşlerimizdir. Bunu da belirtmekte fayda var. Kur'an-ı Kerim Allah Resulü ile indiği zaman imana gelenler oldu. Hatta orada ayette şöyle diyor Cuma suresi, yanlış, yanılmıyorsam sekizinci ayet galiba. Ya da daha şey olabilir. dört, üç, üç, üç olabilir. Cuma üçte şöyle diyor.
Daha henüz kendilerine bile katılmayanlara, yani İslam'a girmeyenlere, demek ki gönderilen bir Resul'den bahsediyor Allah-u Teala, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i. Daha ki kendilerine katılmayan, sonradan katılacak olanlar, yani bizim kafir dediğimiz, Yahudi dediğimiz insanların da, inkarcı, putçu, şirkçi, Budist dediğimiz insanların da İslam'a gireceği bilinciyle içimizdeki inansız insanların da Allah'ın lütfu ihsanıyla kaderlerinde varsa ki imana geleceği düsturuyla herkese e, Rabbimden e, hayırlısını nasip etmesini diliyorum. Geçmiş olsun diyorum, lakin geçmeyecek. Olaylar silsilesi devam edecek. Çünkü bir yıkılış, bir kuruluş süreci içerisindeyiz. Burada düşmeden, yıkılmadan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan çıkmayacak kardeşlerim. Allah-u Teala onu, biz Hazreti Nuh'u ve gemidekilerine derken işte o gemi Anadolu'dur. Anadolu'nun içinde olan insanları da kurtardık. Kurtaracağız. Mehdi de ve insanlar da Anadolu gemisinde olduğu için kardeşlerim, Allah-u Teala diyor biz onu ve gemide olanları da, halkı da kurtardık. Kurtaracak biiznillah. Sonunda bu cenderelerin içinde Rabbimizin lütfu ihsanıyla çıkacağız ve yeni kuracağımız bu topraklar merkezli olup tüm Türk Cumhuriyetlerini içine alan merkez yönetim üssünün de Azerbaycan olduğu fikrinde olduğu tespitlerimle diyorum. Çünkü balığın sırtında, dünya balığın sırtında dediği hadis-i şerife binaen söylüyoruz. Bunu da gelişi güzel söylemiyoruz. Bu süreçte yeryüzü, yeryüzüne hakimiyet kızıl elma denilen aslında dünyanın murat etmektir. Elma gerçekleşmek istemektir rüya tabiri olarak. Yani dünyanın tek devlet olması, İslamiyet'le şereflenmesi, kelime tevhidin e, e, hak olarak tecelli etmesi. Bunun işte kızıldan kasıt da bizim bayrağımız olduğunu, Türkiye'nin bayrağı olduğunu, Türk bayrağı olduğunu, bu bayrak altında dünyanın tek devlet olduğunu ve İslamiyet'le şerefleneceğini tespitlerimiz var, videolarımız var. Bunu da tekrar etmekte bu videoda e, fayda var kardeşlerim. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih bu topraklarda çıkacak, defaatçe dedik. Özellikle ikisinin de burada olması ve buranın Allah-u Teala'nın Cudi'ye oturan bir gemi olarak, Nuh'un gemisini Cudi'ye oturan bir gemi olarak adlandırması da budur. Çünkü defaatçe görsellerde de gösterdik. Haritaya da baktığınızda Suriye Cudi dağlarına oturmuş bir gemi gibi duruyor. Türkiye e, Anadolu haritası. Ve İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'la birlikte bu gemide bulunan halkın topluluğunda kurtaracağını Rabbimiz bildiriyor. Tabi ölenler e, olacaktır. Çünkü kader planında hiç ömür boyu yaşayanı kimse bilmez, görmedik.
Kader nispetinde ömrü bitenler ölecektir. Ama kimisi cehennemliktir, kimisi cennetliktir. Bunu da Rabbimiz bilir. O nedenle kardeşlerim, herkesin yar ve yardımcısı olsun Rabbim. O günü görüp kavuşup o günde Rabbine yönelen şükreden kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. İnşallah ben çok geniş kapsamlı bu o, videomuzda da hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka hayırlı videolarda, daha hayırlı videolarda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.